Herkese merhabalar arkadaşlar. Uraz Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir hikaye sizleri bekliyor. Bugün Jülide okul kampına katılacak. Bakalım okul kampındaki arkadaşlarıyla anlaşabilecek mi? Hep beraber şimdi Jülide'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Onu okul kampına hazırlayacağız. Valizini hazırlayacağız ve kampa göndereceğiz. Hemen Jülide'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. İşte bakın Jülide burada valizini açmış bekliyor bile. Ay şunları koyalım. Bunları alacağım alacağım alacağım. Ya da bunları giyineyim. Bunları giyinmek istiyorum. Biliyorsunuz bunlar yeni kıyafetlerimiz. Gidip siz de kıyafetlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Oo, çok güzel oldun Jülide Hanım. Hemen valizimizi hazırlayalım. Neler koysak? Ay kampta üşürüm belki. Şunu alayım. Son... Tamam, bunlar güzel oldu. Ay kulaklığımı da alayım. Müzik dinlerim orada. Hangisini alsam ki? Hmm. Şunu alayım. Bunu koyalım geri. Şunu da koyalım. Ay geri koyamadım arkadaşlar. Bakar mısınız? Konulmadı neyse. Bunu alalım. Ay valize girmiyor bu. Neyse müzik dinleye dinleye giderim. Laptopumu alayım. İşte bu kadar. Hazırım. Evet, kampa gitmeye hazırım. Okulun çok güzel bir kampı var. Birlikte sosyalleşeceğiz. Ders çalışacağız. Hadi bakalım. Hemen gideyim, annem beni bıraksın. Ay makyaj malzemesi alsam mı acaba? Hmm, neyse şuradan bir tane ruj alayım kendime. Zaten çok makyaj yapmıyorum. Tamamdır. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar Jülide şimdi kampa gidiyor. Hemen okul kampı için Jülide'yi gönderiyoruz arkadaşlar. İşte buraya gelecek Jülide. Bakın arkadaşları gelmiş bile. Burası böyle bir yer. Hemen Jülide'yi şuraya getirelim. Hop, işte geldim. Hmm. Merhaba, kimse yok mu? Uhu. Boş herhalde. Ay ne bağırıyorsun ya? Uyandırdın beni. İnsan bu kadar gürültü yapar mı? Ay canım ne yapabilirim yani, ben yeni geldim, tanışmak istemiştim. Ayrıca uyumuyordun, bakıyordun. Olabilir, ben belki bakarak uyuyorum. Burası toplu yaşanılan bir yer, biraz daha saygılı davranabilirsin. Ay kusura bakma yani, bir şey demek istememiştim. Sen de çok fazla abartıyorsun. Öf, seninle uğraşamayacağım şimdi. Uyuyacağım ben, gürültü yapma.
Aa, ne garip bir insan ya. Ay çok tuhaf. Ayrıca burada müzik çalıyor. Bir tek ben ses yapmıyorum. Radyoyu açmışsın. Hey bak buraya. Ne var ya? Bak burada radyo çalıyor. Bir de bana ses yapıyor diyorsun. Bangır bangır seste uduruyorsun da benim sesimde mi duramıyorsun? Ben belki müzik dinleyerek uyumayı seviyorum. Seninle uğraşamayacağım. Ay ne huysuz bir kızsın ya sen. Al işte, kapatıyorum o zaman. Canım ben rahatsız oldum. Ne halin varsa gör. Ay çok garip ya. Üf, burası dolu galiba. Sanırım şurası boş. Hmm, bakayım yine de bir sorayım. Burada bir görevli var mı acaba? Kime sorsam ki? Arkadaşlar Jülide çaresiz kaldı galiba. Şurada birileri var, onlara sorayım bari. Ay merhaba. Merhaba canım. Hoş geldin. Kampa geldin sanırım değil mi? Evet evet, ismim Jülide. Senin ismin ne? Benim ismim de Gonca. Memnun oldum tanıştığıma. Ay ben de boş yatak var mı hangisi diye görevli arıyordum. Var canım var, gel ben sana göstereyim. Ay teşekkür ederim. İçeride bir tane kız var. Yani merhaba diye seslendim. Radyo bangır bangır çalıyordu ama beni biraz azarladı. Ay evet ya, o öyle yeşimdir o. O biraz ters, boş ver, aldırma sen ona. Ay tamam, sevindim, bir tek benim böyle düşünmediğim mutlu etti. Gel gel, boş ver sen onu. Bak burası benim yatağım. Üst katta da sen yatabilirsin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hemen yerleş. Teşekkür ederim canım benim. Çok memnun oldum Gonca tekrar tanıştığımıza. Ben de memnun oldum Jülide. Hadi sen yerleş, sonra yemek yemeye gideriz birlikte. Ben de dışarıyı turlamıştım. Şimdi geldim. Üzerimi değiştireyim, beraber gideriz. Tamam, çok sevinirim. Hemen şöyle kulaklıklarını çıkarsın Jülide'miz. Ay. Valizini koy. Hemen şuradan. Şöyle laptopunu yatağının üzerine. Ay laptopumuz düştü. Jüliş, laptopun düştü. <laughs> Şimdi şurada telefonum vardı. Hemen annemi arayayım da merak etmesin. Alo anneciğim, içeriye girdim, beni merak etme, tamam mı? Çok iyiyim. Yani burada değişik bir kız var ama neyse, boş ver. Ay tekrar. Anneciğim yanlışlıkla kapattım. Ben iyiyim, yerleştim, merak etme. Seni seviyorum, öptüm, görüşürüz. İşte bu kadar. Telefonumu da şöyle koyayım da yatağımın üzerine. Sessize alayım da uğraşmayayım kimseyle. Hmm, şuradan şöyle ne giysem. Şunları yerleştireyim.
Daha sonra dolaba koyarım. Şöyle koyalım. Ben hazırım. Dur canım, ben de üzerimi giyiniyorum. Ben hazırım. Hadi gidelim. Gidelim. Ah dur, ben annemi arayacaktım. Bana pijama getirsin. Anneciğim, ben pijamalarımı koymayı unutmuşum. Gel, bana pijamalarımı getirebilir misin? Ay tamam, teşekkür ederim canım. Hadi öptüm, bay bay. Tamamdır, gidebiliriz. Hadi canım gidelim. Sana burayı gezdireyim. Bak burası bizim banyo yaptığımız ortak alanımız. Burada duşunu alabilirsin. Saç kurutma makinesi falan da var. Sonra burada böyle temizlik için kendimiz yapıyoruz. Temizlik görevlileri geliyor ama hafta sonları gelmiyor. Buradan kendimiz yapıyoruz. Kişisel eşyalarını çok bırakmanı istemem. Belki izinsiz kullanabilen olabilir. Burası dolap. İşte e, banyodan çıkarken ya da giy çıktıktan sonra giyeceğin kıyafetleri koyabilirsin. Teşekkür ederim canım. Rica ederim. Gel bak burada da. Ah bak bu bizim Güzide ablamız. Görevlimiz buradaki. Öğretmenimiz, görevlimiz. Merhaba canım, hoş geldin. Jülide'ydi değil mi? Evet efendim, Jülide benim. Memnun oldum. Ben de memnun oldum Jülideciğim. Hadi bakalım yemekhaneye geçebilirsin. Tamamdır. Şurası tuvaletimiz. Ortak kullanıyoruz. Burası da ortak yemekhanemiz. Her türlü yemekler yapılıp geliyor buraya. Bak bu da bizim canımız ablamız. Boncuk ablamız. Merhaba Boncuk ablam. Merhaba kızım, hoş geldin. Hadi bakalım geçin yemekhaneye. İstediğiniz yemekleri self olarak alabilirsiniz. Tamamdır, teşekkürler. Rica ederim kızım. Ben de çantamı alayım, içeriye gidiyorum. Hadi bakalım görüşürüz. Hadi gel buradan yemeklerimizi alalım. Burası dört kişilik. Şey beş kişilik hatta bir kamp. İki öğrenci daha gelecek buraya. Çok eğleneceğiz. İnşallah. Yani içerideki arkadaşımız biraz değişikti. Ay boş ver sen onu ya. Yeşim hep öyle. Hadi bakalım istediğimiz yemekleri buradan alabiliriz. Al bakalım kız, tutsana çatalını. Evet. Şöyle. Hemen meyve sularımızı koyalım. Şuna da koyalım. Şurada şöyle salatalarımız. Hadi bakalım afiyet olsun kızlar. Ay bak ya, tabağını düşürdü şaşkın Jülide. Sakar mısın kız sen?
Hadi bakalım sen de afiyetle ye. Afiyet olsun. Afiyet olsun Jülide. Afiyet olsun Gonca. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi ya? Nasıl güzel, nasıl tatlı tatlı spagettileri yiyorlar. Oh oh, afiyet olsun kızlar. Ay. Jülide, Jülide. Şöyle yapalım. Ay kız sen de böyle. Hmm. Şöyle şu da içeceğin. Oh. Sen de iç. Oh, afiyet olsun. Salatalarınızı da yiyin bakalım. Perdeleri açalım şöyle. İçeriye güneş girsin. Çok güzel gerçekten burası. Bak böyle havalandırmaları da var ya. Ay karnım da doydu bayağı. Bak canım burada. Şöyle yerler var. İstersen bunlardan da alıp yapıp yiyebiliriz. Yumurtamız bile var. Bak böyle dolabımızın içerisinde her şeyimiz var. Ay çok güzel. Diğer kızlar geldi mi acaba? Gelmişlerdir muhtemelen. Hadi gel gidip bakalım. Hadi bakalım gidelim. Ay çok merak ediyorum. Geldik işte. Aa gelmiş bile bak. Merhaba. Merhaba. Aa Jülide. Gamze. Seni gördüğüme çok şaşırdım. Ay konuşamadım ya arkadaşlar, şaşındım ne? <laughs> Seni gördüğüme çok şaşırdım ve çok sevindim. Ay iyi ki geldin. Ben de seni gördüğüme çok sevindim. Farklı okullardan öğrenciler de gelebiliyor biliyorsun. Aa tanışıyor musunuz? Evet tanışıyoruz. Benim önceki okulumdan arkadaşım. Çok memnun oldum Gamzeciğim. Ben de Gonca. Ben de memnun oldum. Ay çok eğleneceğiz. Evet evet evet. Evet kesinlikle. Çok eğleneceğiz ya. Çok eğleneceğiz. Ay kızlar ağaç eve gideriz. Orada film falan izleriz. Gitar çalarız. Aa ağaç evde mi var? Evet evet. Ben daha önce de kampa geldim buraya. Ağaç evde var. Yaşasın çok güzel. Öf, sessiz olun demiştim ya, bir uyutmadınız. Of Yeşim ya. Gel aramıza katıl, şu huysuzluğunu bırak. Üf, peki peki tamam. Jülide'ydi değil mi? Sabahki davranışımdan dolayı kusura bakma. Özür dilerim. Uykumu alamamıştım da bugün. Önemli değil canım. Merhaba canım. Merhaba Gamze ben. Ben de Yeşim. Biraz huysuz olduğumu söylerler. <laughs> Yok canım, ne huysuzu.
Neyse hadi kızlar hazırlanalım da ağaç eve gideriz, olmaz mı? Aç mısınız siz? Ay yok, ben yemiştim. Ben de yedim. Hemen üzerime bir şeyler giyeyim. Terliğimi falan giyineyim. Ay canım şu paket sana geldi bak. Annem bırakmış sanırım. Aa evet. Telefonun da çaldı ama duymadın. Aa tamam, çok teşekkür ederim. Ben de hemen üzerime giyineyim. İşte hazırım. Ay çok güzelmiş geceliğin. Ben de hemen şöyle üstüme rahat bir şeyler giyip geliyorum. Terliğimi falan. Sen de üzerini değiştir. Ben de değiştireyim bari şöyle. Bunları giyineyim de rahat edeyim. Şöyle koyayım. Burada ne varmış? Hah, yine aynı şeyler. Şöyle bunun ağzını kapatalım. Ay bunlar da senin galiba. Bunları aynı yere koyalım. Şuraya şöyle çekmecesini açalım ve koyalım. Kızlar benim çekmecemde çok güzel bir oyun var. Onu da oynayabiliriz. Aa tamam, onu da oynarız sonra. Evet. Ay bu arada şöyle bir odayı kurcalayalım mı? Kurcalayalım bakalım neler varmış. Aa bakın burada bir projeksiyon aleti mi bu? Evet. <gasps> Kızlar bakar mısınız? Hemen şuralara bakalım. Neymiş bunlar? Aa olta falan da var. Aa projeksiyonu var burada. Şöyle koyabiliriz kızlar. Bunu böyle koyarız. Wow, çok iyi değil mi? Ay evet bakın oldu işte. Ay şu topu şöyle bir alalım. Çok güzel oldu. Evet. Bakın böyle değiştirebiliyoruz. Çok güzel. Şunu da şöyle kenara alalım. Koltukları buraya getiririz, şu küçük pufları. Buralarda otururuz. Çok güzel olur. Şöyle yastıklar falan koyarız. Bayıldım. Buradan film izleyelim akşam. Çok güzel. Evet bence de çok güzel. Ay bence de çok güzelmiş ya. Bakın burada neler var başka. Hmm, pansuman aletleri. Kız bu ne? Aa bu neymiş? Arkadaşlar ne olduğunu bilen var mı? Allah Allah. Neymiş bunlar? Aa bakın el fenerimiz de var. Uuu, çok güzel. Aa arkadaşlar bakın burada bir civciv kuş var. Ay yumurtası var yanında. Dur bakalım dokunalım. Aa Yavrusu oldu. Çok güzel. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar çok güzel gerçekten. Bakın böyle perdelerimizi açıyoruz. Kapatabiliyoruz. Ay, hadi kızlar hemen orman eve gidelim. Gidelim bakalım orman evde ne yapacaklarmış. Ağaç ev arkadaşlar, ağaç eve gidecekler. İşte ağaç evimize geldik arkadaşlar. Hemen Jülide'yi ve kızları çağıralım. Ay ay ay. <laughs> Jülide ne yapıyorsun? Bekle şurada hemen diğer kızları getirelim arkadaşlar buraya. Tamam. Hop. <laughs> Ay geldik. Yeşim nerede kızlar? Ya canım Yeşim'in annesi ve babası geldi. O biraz geç gelecek. Peki tamam. Son anda ben görmedim sanırım anneme telefon ederken. Evet evet öyle oldu. Ay burası çok güzelmiş. Evet arkadaşlar bu arada biz bu ağaç evin sırlarını çözdük. Burada çok güzel sırlar vardı. Benim videolarımın arasında ağaç evdeki sırlar var arkadaşlar. Açıp izleyebilirsiniz çözmeyen varsa. Bakın çok güzel. Hemen buranın böyle akşam yapalım burayı. Çok tatlış. Şunu şöyle takabiliyor muyuz bir yere? Deneyelim. Ağaca falan takabiliyor muyuz bunu? Şöyle hop. Olmadı. Şuraya koyarız biz de. Ay şuraya oturmak istedim. Şöyle oturalım bakalım. Jüliş sen de otur. Ay Jülide'ye oturacak yer mi kalmadı? Ne yapacağız? Aa bak dürbün var burada. Bakın. Wow, çok güzel. Arkadaşlar bakın buralarda böyle yerler var. Sonra şöyle bir yer var. Bakın burada böyle hediyeler falan veriyor. Kokarcamız var burada. Kokarcaydı galiba bu. Ay sen git geri. Neyse kalsın artık burada. Böyle şeyler var burada. Biz buraların sırlarını hep çözdük. Sonra burada böyle bir şey var. Buranın da sırrı var arkadaşlar. Bize hediye paketi veriyor. Ben bunu daha önce videolarımda çözdüğüm için tekrar çözmeyeceğim. Bakın böyle bize ağaçta gösteriyor nasıl çözeceğimizi. Gidiyoruz elma, armut, ananas topluyoruz arkadaşlar. Şöyle buralarda elma, armut, ananas var. Biz bunları çözdüğümüz için tekrar çözmüyoruz arkadaşlar. Bunları alıyoruz, getiriyoruz. Buraya koyuyoruz ve bize çok güzel bir hediye veriyor. Hediyenizi siz de almayı unutmayın arkadaşlar. Biz aldığımız için almıyoruz tekrar o yüzden, tamam mı? Anlaştık mı? Bakın burası çok güzel. Şu ışıklarımızı açalım. Bütün ışıklarımız açılsın. Ay bakın böyle şey de koymuşlar, teleferik. Ay kızlar ben teleferiğe bineceğim. Wow, çok güzel, çok eğlenceli. Kuşumuza bakın. Ay yerim seni. Çok eğlenceli. Ay ben de deneyeceğim, ben de. Hop. <laughs> Çok eğlenceli ya.
Hemen gel sen de dene Gonca. Geliyorum. Ay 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 düşecektim. Dikkat et. Wow, çok güzel. <laughs> Ay yavaş geçelim buradan. Dikkat edelim. Yürürken düşmeyelim. Ay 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 ay. Hop. İşte burada. Ay bakın burada bir de yumurta var. <laughs> Bunun da bir gizemi sırrı. Evet şöyle oturalım. Hop size o zaman gitar çalayım arkadaşlar. Ha şurada çalacağız gitarımızı galiba. Ha yok, gitar kucağında göstermiyor. Tamam, Jülide otursun. Böyle çalabiliyormuşuz. Uhu, çok güzel. Ben de dürbüne bakmak istiyorum. Hop şapkaya bakın. Elma kurtlu. <laughs> Çok güzel gerçekten. Hop burada bir armutumuz var. Hmm. Ay bakın çilek falan da var. Çok güzel bir yer burası. Şuralara bakmak istiyorum. Ay hayvanlara bakın. Kirpi falan var. Çok güzeller. Wow, bakın kendime taç buldum kızlar. Çok tatlı. Ay bir tane daha buldum. Bunu da sana veriyorum. Senin de şapkan var. Çok güzel. Bakın böğürtlen falan var. Ay ne güzel bir yer burası. Hop kayıncaktan kayalım. Biraz çamurlu ama olsun yıkanırız. Çok tatlı burası. Meyveler falan var. Cips var. Oo, kızlar meyve suyu falan var. Gelin buraya. Çok eğlenceli burası. Çok güzel. Ay bir tane de sarı taç var. Sana da buldum bak. <laughs> Gonca. Ay çok güzel olduk ya. Bakar mısınız? Geldik geldik hemen. Vay çok güzel olduk kızlar. Gerçekten harika olduk. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.